But for that to be
Selamlar. Geç olsun güç olmasın Raw izleyememiştim dün.
real,
Ama şimdi izliyorum. Videosunu atıyoruz.
validated
Cody dedi ki Wrestling has more than one royal family. WWE de more than one royal family dedi yalnız.
from another.
Of.
I have to stand from an entire bloodline.
Çok iyi konuşuyor şu an.
I have to stand from the tribal head of the
Entire Bloodline mı? Tribal Chief. Tamam. Bunu hani biliyordum ama konuşmasını bilmiyordum. Roman'la WrestleMania'da bakalım ne olacak.
I have to stand across from essentially the LeBron James generation of superstars in wrestling.
Evet. LeBron James mi? Bu jenerasyon LeBron James'i.
Superstar on the planet, a man who has had the title for 800 and some
800 küsür gündür kemeri taşıyan
from Rome.
Roman Reigns. Evet, WrestleMania, Roman Reigns, Cody Rhodes resmiyet kazanıyor ama tabii gidişatta ne olur bilinmez. Sonuçta hatırlıyorsanız Edge Royal Rumble'ı kazandığı zaman Roman'a gitmişti. Bak Roman sucks değil mi? Bak Rumble'da olan şey nelere sebebiyet veriyor görüyorsunuz değil mi? Bununla ilgili çok konuşacağız ya. Dur, bununla ilgili çok konuşacağız abi. Roman daha da çok oldu ya.
And I am talking sincerely, but what I say next, I say with the same sincerity.
Dur dur. Dur. Same sincerity.
WrestleMania is in 62 days.
WrestleMania 62, 62 gün sonra.
That might just be 62 days for you.
Senin için 62 gün.
62 days rest of my life.
Hayatımın o son 62 günü olsa bile.
WrestleMania already become undeniable remains
Tamam ya, şu an yemin ediyor yani. Bak WrestleMania tabelasında geliyor.
that night ends.
Orada bir çek.
WrestleMania, a chair, sit wherever the hell you want on some is going to be eating.
WrestleMania'da sandalye alıp otur nerede olursan ol.
And after WrestleMania, be the tribal chief.
After WrestleMania.
You can
WrestleMania'dan sonra Tribal Chief de olabilirsin. Masanın başı da olabilirsin.
superstar in the world, but that Roman Reigns will not be
Dünyanın en büyük yıldızı olabilirsin. Ama olmayacak tek bir şey var ki o da şampiyon değil mi?
is the WWE Undisputed Universal.
WWE Undisputed Universal Champion. Dominic dedi ki benim anımı Oo babasına girdi bu arada. Bak bu olmaz işte. Dusty'ye olmaz. Bu olmaz Dominic.
Right, I mean, it's 6 Mania.
Yalnız Damian Priest de şunu söyledi. Rhea Ripley hak etti. Birden geldi kazandı dedi. Senin gibi seçilmiş şekilde 30'dan girmedi dedi bu arada. Bir dakika, bu da büyük laf. <laughs> Bu da büyük laf. Bu arada Rhea Ripley de helal olsun ya. Birden... <clears throat> Evet.
Me and kick your ass.
Kick your ass. Herhangi biriniz gelin de bir kıçınızı tekmeleyeyim dedi.
Any of you three, let's do it here.
Bak herkese karşı baba olayına girebilirsin de Cody'ye baba olayına girersen
You think you know me.
You think you know me. Edge geldi yine.
Wait, wait, wait.
Edge geldi. Edge artık şey ya. Edge direkt saldırıyor bu arada.
Superstar
Direkt saldırıyor ya. Sorgusuz sualsiz.
to the Judgment.
Ağız burun. Ağız burun girişi yok, şuraya bak.
It's all over, Finn
Hoppa. Abi Elimination Chamber maçları falan yapılmış bu arada. Çok iyi ya. Elimination Chamber eleme maçları diyelim. Ya üf. Abi Chad Gable görmek isterdim de Seth Rollins'le maç yaparsan gidemezsin ki ya. Gidemezsin işte abi. Yapacak bir şey yok. Chad Gable'ı görmek isterdim mesela Chamber'da.
Rollins in trouble here.
One, two, no.
What a match we have here. And Gable yet again snatching Rollins out of the air.
Geliyor. Hiçbir şey olmaz.
Applied.
Seth aldı bile şu an.
So intelligent, so tactical is Chad Gable.
Ama ne kadar güzel güreşiyorlar ya. Pedigree. Oğlum müthiş güreşiyorlar ya.
Can he finish it off?
Bitti bitti. Seth'in diz GG. One, two, three. Seth Rollins Chamber'da. Tıp tır tıp tır diz diz diz. Gargano Corbin'den de Gargano girmiştir. Muzlar var kenara. Buradan da Gargano girmiştir Elimination Chamber'a.
Here comes Johnny.
Tahmin ettiğim bakalım dur.
Corbin being bounced off the announce table yet again.
Şey de güzel. Chamber maçının
I don't know where Johnny's getting this.
United States kemer ya kemerin dergisi güzel. Dexter Lumis öyle şeyler yaparsan oha elinde de <laughs> Axe'le gel. Kaç? Şapkaya batırdı. JBL'i seviyorum ben ya. JBL'i tekrar bir şekilde görmek çok hoşuma gidiyor mesela. Corbin'e de aslında çok güzel bir uyumla farklı bir sinerji yaratılıp. Oo. Bir dakika. Yoksa ha, Corbin mi aldı? Tam End of Days yapacaktı. Abi roll up'lı olmasın. Roll up'lı olmuş. Roll up'lı olmuş. <laughs> Neyse. Neyse. Abi bayağı Bronson Reed var ya. Dolph Ziggler.
Ziggler looking to turn it around.
Ama bir şey diyeceğim şimdi. Bronson Reed bu kadar yeni gelmişken kaybettirirler mi ya? Mantıken kaybettirmezler diyeceksin. Dolph Ziggler şu an direkt Dolph Ziggler'ı yazarım mesela. Chamber ama.
It would be if Bronson Reed could qualify for the Elimination Chamber match.
Elimination Chamber match.
Streaming on Peacock. We're coming to you from Montreal, Quebec.
Mantıken yeni gelen birine direkt kaybettirmek de kötü.
Before the grandest stage of
Reed mi aldı lan yoksa? <laughs> WrestleMania. Dolph Ziggler da hep böyle yeni işte daha böyle yeni gelen daha gençleri falan böyle pişiriyor. Dolph Ziggler bunun için ya rakibi de iyi göstermek açısından muazzam bir adam ya.
And whatever is left, Dolph Ziggler's soul.
E bitiyor. Bitiyor. Alıyor galiba.
Corey, this won't be a regular.
Aldı, geçmiş olsun. Uf. 1 2 aldı. Vallahi Bronson Reed aldı. Chamber'da. Yeni adamlar görmek güzeldir. Dolph Ziggler yine helal olsun, bak birini daha yükselt.
Oo, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. MVP durdurdu Bobby Lashley. Austin Theory dedi ki evet bu doğru Bobby Lashley. Babanı dinle dedi. Abi bu olursa MVP bile dedi ki tamam ben çekiliyorum, ne yapıyorsan yap dedi. <laughs> Çok güzel oldu bu da. Vallahi güzel oldu. Ready for a fight. Bobby, Bobby, Bobby. Üzerinde giydiği tişörtün gömleğin rengi çok iyi bu arada ya. Bir tane öyle gömleğim vardı. Eskiden daha rahat gömlek giyebildiğim dönemlerde. Oo, MVP'ye girdi yanlışlıkla Spear. Austin Theory pislik yaptı yine. Buradan yola çıkarak bir Hurt Business Reunion mı acaba ya? Dur bakayım. Özür diler mi MVP? Harbiden gömleğin rengi çok iyiymiş ya. Dur bakalım. Biraz daha kilo vereyim de tekrar gömlek giymeye başlarız. Beni kıskanıyorsun falan diyor. Benimle hiçbir zaman kıyaslanamayacaksın falan diyor. Ne alakası var ya?
I stood in this ring and I challenged the winner of the Royal Rumble match.
Bu ringde Royal Rumble maçı kazanan Charlotte Flair'la yapmıştım diyor. NXT şampiyonuyken diyor bana gelmişti. Charlotte seçiyor. Bunu zaten hani gördüm şimdi tabii, yalan söylemeyeyim.
Her to a match at WrestleMania,
Paylaştım hatta yani kanalda.
and she put me in my place.
Ne diyecek onu merak ediyorum. She put me in my place. WrestleMania'da işte diyor ilk o beni diyor WrestleMania taşımıştı falan. Şimdi hadi.
You know, the funny thing about Charlotte is she's always somehow in the title picture.
Charlotte'la ilgili komik bir şey var. Her zaman sürekli kemer üstünde diyor.
She's at the top of her game.
Böyle derse destek alır bu arada çok fazla.
I hate to
Sürekli hep böyle şey. Tam bir John Cena diyor yani.
get better each and every year.
Her sene diyor daha iyi oluyor diyor. Sürekli diyor. Hep sürekli kemer diyor. Gidiyor geliyor kemer alıyor Charlotte diyor.
WWE is that Charlotte Flair is at the top.
Charlotte Flair. Charlotte Flair zirvede. Hep tepede. O zaman en tepeye gidiyorum ben diyor. Charlotte Flair'e gidiyorsun.
But I'm the disruptor. I don't like
Ben disruptor'ım diyor.
the normal formula, and I don't being overplayed.
Ben normal değilim diyor. Ha. Çok güzel konuşmuş ya. Hadi be mami. Çok büyük saygı duyuyorum Rhea Ripley'e bu arada ya. Kadınlar Rumble tarihinin birden gelip kazanan ilk kişisi bu arada WWE'de de zaten
Advise you to enjoy everyone rising and queen, because they're about to rise to Rhea.
bunu başaran Everyone Rising, Chris Benoit falan. Evet. Hı. Ripley. Charlotte seçti arkadaşlar. Bak bu güzel olmuş bu arada. Dakota Kai. Ne oldu? Bak bu çok güzel oldu. Steel Cage rövanşı yapılacakmış. Bak bu gerçekten güzel oldu şimdi. Çünkü kesmek zorunda kalmışlardı biliyorsunuz. İşte süreyi kısaltalım falan diye. Bence kesinlikle iyi olmuş. Bunun bir rövanşı yapılsın. Tamam kabul ediyorum. Zorla kabul ettiriyor işte bak.
Helal olsun lan, Becky şeymiş bir de. Şey Becky demişim. Bak Bayley de dedi ki ne yapıyorsan yap lan, istiyorsan vur demedi.
You might want to go check on in the back right now.
Aferin lan. He, ama background bir bak dedi. Io'nun peşinden gidiyor değil mi? Abi neler neler be. Edge geldi seyirciler arasından falan. Ağız burun girişiyorlar. Rhea Ripley Edge'e vuruyor. Oh, Beth Phoenix geldi, hadi bakalım yine. İşte ne güzel bak, erkeğini koruyan bir hanımefendi. Hadi bakalım. Ringe dönüyoruz.
Like she did 2 days ago.
Ringe dönüyoruz. Cody. Cross Rhodes gelsin. Cody aldı bile bu maçı zaten. Oğlum şöyle adamın üstüne basma Finn Balor. Adam ameliyat oldu falan ya, böyle benim içim gidiyor ya. Benim içim gidiyor. Dropkick Cody. Çık yukarı. Çık. Edge. <laughs> Ne oldu? Dikkatini dağıttı. Reverse. Cross Rhodes geliyor. Cross Rhodes geliyor. Çok uygun. Çok uygun. Geçmiş olsun. Cross Rhodes. Bir tane daha. <coughs> İlkin doğru düzgün yiyemedi çünkü iyi oldu. 3 3 3 geliyor. 3 geliyor. 3 geliyor. 3 geliyor. Boom. Abi Cody'yi görmek güzel ya. Vallahi güzel be. Aldı Cody be. Wrestling has more than one royal family. Nightmare Cody.